Deminki videoda süre yetmediği için şimdi yeniden çıkıyorum. Arkadaşlar işte bu otuz altı kalemlerde şöyle otuz altı tane boya var. Size şimdi bir tanesini göstereyim. Hangisini göstereyim? Şunu göstereyim. Açabilirsem tabii. Çok zor açılıyor. Arkadaşlar ben Evet arkadaşlar böyle. Hemen şuradan da bir rengini de gösterelim. Şöyle bir rengi var. Şimdi yine kapatıyorum bunu arkadaşlar. <laughs> Çok pardon yani. Evet. Şimdi yirmi dörtlüye bakalım. yirmi dörtlü de böyle kalemler. yirmi dört tane var. Galiba şurada bir tanesi yirmi dörtte otuz altılar kalmış. Evet. <clears throat> Bu da böyle. Şimdi bunların da turuncusunu size gösterelim. Bekleyin, hemen açalım. Evet. Bu sefer de ince ucunu gösteriyorum. Böyle. Ve bunun boyası da böyle. Bence bunun iki, iki uyumu da bence çok güzel olmuş arkadaşlar. Şu iki rengin uyumu şaka mı? Acayip güzel. Hemen durun. Yine kapatıyorum. Acayip pardon bu arada. Ben bu kadar yapamazdım. Neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bunları ben Trendyol'dan galiba hatırladığıma göre almıştım. Siz de bakıp alabilirsiniz. Linkini yükleyebilir miyim? Onu hiç bilmiyorum ama inşallah yani yükleyemeyeceğim galiba ama yükleyebilirsem yükleyeceğim arkadaşlar. Bay bay.